Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve bir başka draft bölümümüze daha karşınızdayım. Bakalım bu draftta kimlerle oynayacağız? Hemen kadromuzu kuralım. Tabii ki öncesinde videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi gelin takımımızı kuralım. Evet, fişimizi kullanalım ve kadromuza bakalım hangi dizilişle oynayacağız. 4-3-1-2 var. 3-4-1-2 var. 4-2-1-3 var. 3-4-2-1 olmaz. 3-1-4-2 o da olmaz. Yani oyunun en iyi taktiği 4-2-1-3'ü seçeceğim. 4-3-1-2 yani kanatsız ben oynayamam. O yüzden 4-2-1-3'ü seçiyoruz. Bakalım kaptanımız kim olacak? Kaptanımızı seçelim abi. Kaptanımız Ronaldinho. Kaptan gibi kaptan. Hemen Ronaldinho'yu seçiyoruz abi sol kanada. Bakalım forvetimiz kim olacak? Forvete geçelim abi. Forvete Heung-min Son. Heung-min Son olsun. Payor falan yok abi. Son. Son'u koyalım. Vallahi iyi bir başlangıç yaptık ha. Vallahi bayağı iyi başladık. Sağ kanadımız kim? Abi bu ne? James var, Dembele var, Foden. 92 var abi. Dembele. Ya Alovayran'a Smith'e hiç bakmıyorum bile. Ya bence Phil Foden ya. Dembele de çok hızlı ama Phil Foden'ı seçeceğim abi. Phil Foden'ı seçiyorum. Şimdi bakalım ofansif orta sahamız kim? Ofansif orta saha Wirtz abi. Baya sağlam da kimyamız biraz sorun olabilir. Bakalım 6 numarada kim var? Defansif orta saha. Valla burada kimya için, yani burada kimya için Xabi Alonso'yu seçeceğim. Kendisini de çok severim. Öbür 6 numaramız kim? Hemen bakalım. Öbür 6 numaramız Rodri abi. Rodri. Rodri. Team of the Year Rodri geldi be. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey Rodri. Aslanım benim. Abi şu takıma bak ya. Şimdiden mükemmel bir kadro. Bakalım umarım defansta sorun olmaz. Defanslarımıza bakalım. Sol bekimiz kim? Roberto Carlos abi. Ne oluyor ya? Roberto Carlos. Carlos'a gel. Carlos'u seçtik. Şimdi bakalım stoperimiz kim? Stoperimiz iyi bir stoper geldi mi? Gelmedi. Yine de biz Todibo'yu alalım. Yanına kim var? Bir stoper daha abi. Abim abim Van Dijk mı be? Van Dijk mı be? Milio da var. Schlotterbeck. Van Dijk direkt. Direkt Van Dijk. Hiç düşünmem. Hiç düşünmem. Sağa bakalım. Sağ tarafta kim var? Carvajal abi ne oluyor ya bu takıma? Bu nasıl bir takım ya? Carvajal gel abi gel. Neler oluyor abi? Bu nasıl bir kadro? Bu nasıl bir kadro? Şuna bak. Kaleciye bakalım. Bari buraya iyi biri gelsin abi. Van der Sar.
Gulaşı var. Reno'yu seçelim mi? Aynen. Leno'yu seçiyorum. Hadi bir iyi kaleci daha lazım. Hadi iyi bir kaleci ver. İyi bir kaleci ver. Oo. Martinez. Dok abi Team of the Year ne böyle ya? Team of the Year ne böyle? Şuna bak. Ya yerim senin eksi birini ya. Wirtz'i çıkartabiliriz. Abi iyi bir stoper lazım. Takımda sadece bir stoper ihtiyacımız var. Sağ kanat bek Volka. Volka stoper oynayamıyor değil mi? Stoper oynayamıyor Volka. Yani Kov'u seçebiliriz. Abi ben Kyle Volka'yı seçeceğim ya. Kyle Volka'yı seçeceğim. Stoper hattında oynatabilir miyiz? Oynatamayız büyük ihtimal ama yapacak bir şey yok. Ben bu adamı seviyorum abi. Bu adam kalsın. Haydi sıradaki yedek oyuncumuza bakalım. Sıradan kim geldi? Tomori, Theo Hernandez, Balde. Lan ne oluyor bu takıma ya? Tomori var. Bradley gerek yok. Balde. Ya manyak bir kadro ya. Bu ne valla? Kimi alsam abi? Kimi alsam bir karar veremedim. Theo Hernandez, Balde. Abi Theo sen gel. Yani Tomori gerek yok. Haydi sıradakına bakalım. Sırada oy Rolfö. Rolfö gel abi, hiç düşünmem. Haydi devam. İyi bir stoper hadi, iyi bir stoper, iyi bir kaleci. Kalecimiz vardı gerçi. Tillman var. Stein var. Al, gel abi sen gel. Tillman. Abi kadromuz şu an iyi. Carvajal var. İşte bir stoper. Bir stoper. Yani Wirtz. Wirtz'in yerine de biri aslında gelebilir. Kimya yüzünden. Bakalım sıradaki oyuncumuz kim? Deniz Undav, Piatek. Gel baba sen gel. En azından Türk liginden de biri olsun. Yok. Gelmedi. Minamino. Severiz. Haydi abi bir stoper istiyorum ya. Bir stoper istiyorum. Hamsik geldi. Beşiktaş'ta Dirk Kuyt. Kuyt geldi. Kuyt. Rui Costa var. Andre. Ya kimi oynatabilirim abi burada? Yani yedeğe biri lazım. Insigne'yi alalım bakayım. Haydi abi iyi bir stoper ya. Bir stoper istiyorum. Başka bir şey istemiyorum ya. Vermiyor ki. Vermiyor. Vallahi vermiyor. Bakalım sıradaki kim? Yok. Kaleci var. Rodrigo. Riken sana ihtiyacım yok. Haydi son iki. Son iki hakkımız. Sol bek geldi. Sen stoper oynayabilir misin? Oynayamazsın abi. 89. Yine de Rice var. Rice'a gerek yok. Evet son hakkımız. Bakalım son hakkımızda kimi seçeceğiz? Son hakkımızda evet Stila. Gel abi tamam sen gel. Vallahi kadromuz iyi. Ya Kyle Volka'yı koyacağım buraya. Yapacak bir şey yok. Stoper olarak Volka'yı oynatacağım. Ama kadromuz 10 numara ha. Vallahi kadromuz 10 numara. Şuna bak.
Yedek kaleciye gerek yok zaten. Teknik direktörümüz kim? Bir de ona bakalım. Teknik direktörümüz. Ya buradan Lopez'i seçelim. En azından 31 kimya olsun. Draftımızın özeti. Abi kaç? 122 kadro reytingi. Valla çok iyi. 91 rating, 31 kimya. Mükemmel abi. Şuna bak. Carvajal, Rodri, Ronaldinho. Daha ben ne isteyeyim ki? Daha ben ne isteyeyim abi? Vallahi helal olsun. Kadromuzu bir düzeltelim. Ya şimdilik Todibo oynasın. Biz sonra maçta değiştiririz bunu. Evet, kadromuz böyle. Gayet iyi bir kadromuz var. Ya bu takımla iyi bir şey yapmamız lazım. O yüzden hemen ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk rakibimiz bakalım kimmiş? Nasıl bir kadrosu varmış? İzleyelim abi. Howard var, Lizarao, Rice, Toure, Ferlason. Aslında bizim takımımız daha iyi. O yüzden bu maçı normalde almamız lazım. Bakalım ne olacak derken önceden bir şu Kyle Walker'ı koyalım abi. Wirtz'ten Ronaldinho'ya. Ronaldinho. Akarsın oradan baba. Ronaldinho baktı kaleye, olmadı. Dikkat beyler, aman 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 kaleci Martinez aslanım benim. Şimdi Heung-min Son'a. Heung-min Son. Heung-min Son hocam. Oo, Wirtz. Wirtz attı golü aslanım benim. Durum 1-0. Atıyoruz golü. İyi başladık maça. Taktiğimizi de ayarlayalım derken rakip oyundan çıktı. İlk maçımızı kazanıyoruz. Taktiğimizi bir yapalım derken adam çıktı. Güzel baba. İlk maçımızı kazandık. Sıradaki maçımıza geçelim o zaman. Evet, ikinci maçımıza geçiyoruz. Bakalım bu sefer rakibimiz nasıl? Bakalım kim var derken göremiyoruz. 10 numara Carvajal. Şimdi Rodri, Foden, Foden. Phil Foden attı golü. 1-0 öndeyiz ikinci maçımızda. Güzel baba. Bir an adını karıştırdım ama olsun. İkinci maçımızda da 1-0 öndeyiz. Taraftarlar sakin. Xabi Alonso. Baktı kaleye Xabi. Xabi Alonso. Kaleci Berger. Şimdi Xabi Alonso'ya bir top. Ronaldinho. Tak. Ronaldinho. Heung-min Son. Heung-min Son. Atıyoruz golü 2-0. Öndeyiz. 2-0 öndeyiz. Heung-min Son Fenerbahçe'ye gider mi? Gitmeli mi? Yorumlara yazın. Gideceğini hiç düşünmüyorum ama haydi 2-0 öndeyiz. Daha sakin. Derken Carvajal aldı. Şimdi Heung-min Son. Heung-min Son 3-0. Son atıyor. Son coşturuyor bizi ya. Çek baba çek.
3-0. İyiyiz. Rahatız. Derken rakip çıkıyor mu? İkinci rakibimiz de oyundan çıktı. İkinci galibiyetimizi aldık. Şimdi o zaman hemen üçüncü maçımıza geçelim. Üçüncü maçta bakalım rakibimizin takımı nasılmış? FC Dax. Donnarumma var. Beşli stoper attı. Ön taraf Yamal, Ronaldinho. Hala bizim takımdan daha iyi diyemeyeceğim. Ama beşli defans hatları var. Şimdi gördü Rodri'yi. Rodri olmadı. Rodri. Şimdi Phil Foden. Phil Foden. Foden. 1-0 öndeyiz. Phil Foden attı. Durum 1-0. Allah, Phil Foden kartı güzelmiş de Rodri çok iyi ya. 97 Rodri gerçekten çok iyi abi. Aman. Aman dikkat. Kaleci oynattık Allah'tan. Diyecektim ki top hala çıkmadı. Carvajal yedik golü. Yani çok acele ettik ya. Rahat çıkmamız lazımdı da. Çok antin kuntin paslar verdik. Virgil van Dijk. Van Dijk kafayı vurdu, olmadı. Tamam. Yapmayın, yapmayın be. Çok hızlı kontra ya. Olmadı abi, 2-1 gerideyiz. Geri dönmemiz lazım şu rakibe karşı ya. Saçma sapan pozisyonlar buluyorlar. Wirtz çıkar dışarı. Carvajal. Heung-min Son. Abi atalım artık. Son. Nasıl ya? Nasıl abi? Nasıl abi? Aman. Foden bu sefer oradan geçer mi? Geçtik mi? Geçtik abi. Son. Son yani. Heung-min Son yani. Hadi abi ya, 2-2. Saçma sapan işler yapıyoruz ya. Van Dijk kafayı vur. Oo. Yapma ya hocam. Kırmızı mırmızı yok değil mi? Penaltı sadece. Teşekkürler de çok saçma. Carlos'la gelen öbür adam niye açılıyor ki? 3-2 oldu. Allah, kötü oynuyoruz. Ronaldinho. Ronaldinho aldı şimdi topu. Ronaldinho güzel asist. Wirtz at. Oo. Haydi çocuklar haydi, ikinci yarı daha iyi ya. Rakip çok şey değil aslında da. Biz biraz çok saçmalıyoruz. Abi yapma. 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 Abi bizim ikili stoper hattı çok kötü olmuş ya. Hiç yaklaşmıyorlar. Hadi Heung-min Son. Hadi baba sen iyisin. Hadi Son. Hadi Son. İşte bu, al topu. Haydi devam devam. Daha var ya, daha var. Ya saçma sapan pozisyonlar ya. Haydi abi.
Ya saçma sapan şey ya. Oyun top adam önde kalıyor ya. Her zamanki işler ya. Ne abi? Hadi son, hadi son. Abi mükemmel bir gol de. Hadi abi. Beraberliğe getirin şu işi. Döner daha maç. Phil Foden çok iyi top kontrol. Aşırt. İşte bu. Devam, devam. İşte bu. Son 10 dakika. Haydi. Son 10 dakika beyler. Sakin. Daha sakin. Son pozisyon verir mi hocam? Vallahi verdi. Wirtz'ten güzel top. Phil Foden. Foden. At işte bunları ya. At bunları oğlum ya. Olmadı. Uzatmalara gidiyoruz. Phil Foden atman lazım bunları. Foden alır mısın? Bir anda hızlandı Foden. Faul var mı? Yok dedi hakem. Insigne. Gördü şimdi Foden'ı. Phil Foden. Attık golü. 6-5. Haydi. Devam abi, devam. Şimdi Ronaldinho. Ronaldinho döndü abi. Haydi son. Haydi son. Haydi son. 7-5. 7-5 oldu. Daha iyi. Daha iyi bir oyun değişikliği yapalım mı abi Ronaldinho yerine? İlk yarıya bekleyelim. Foden olmadı. Olmadı. Öndeyiz abi. Daha sakin olmamız lazım. Hocam faul var. Hocam faul var. Aynen. Haydi bakayım Ronaldinho. Ronaldinho topun gerisinde. Bakalım Ronaldinho ne yapacak? Ronaldinho! Ronaldinho! Aslanım benim. Attı golü Ronaldinho. Samba! Samba! İşte bu. Abi bu maçı aldık. Uzatmalarda aldık. Vallahi mükemmel gol. Zınk. Olmadı. Çıkartmadı. Çıkartır zannettim. Ama bu maçı kazanıyoruz. 8-5. Aldık maçı. Zor bir maçtı vallahi. Kendi hatalarımızdan yedik golleri de finale kaldık. 4. maçımızda. Bakalım ne olacak. Ama öncesinde videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdi son maçımıza geçelim. Son maçımıza geçelim. Son rakibimiz kimmiş? Bakalım. Takımı nasılmış? Haydi. Spor. Alisson var. Bosch Frimpong. Gullit Hacı. Vinicius Puskas. Yani dikkat etmemiz lazım. Forvet hatları etkili. Dörtlü oynuyor bu sefer. Dikkat abi. Ama kazanabiliriz yani. O kadar şey değiller. Florian Wirtz. Heung-min Son. Heung-min Son olmadı. Etkili başladık maça. Derken büyük hata Son. Son attı golü. Büyük hata geldi rakipten. Heung-min Son 1-0 yaptı. Final maçımızda öndeyiz. Gayet güzel. Heung-min Son. Florian Wirtz. Şimdi Phil Foden.
Foden verdi pası. Son attı 2-0. Finalde öndeyiz vallahi. 2 gol. İkisi de sondan. 2-0 öndeyiz. Son maçımızda son show. <laughs> Anladınız mı şakayı? Anlayanlar yoruma gelsin. <laughs> Haydi. Dikkat beyler. Heung-min Son pas geçer mi? Geçti şimdi Wirtz'e. Florian Wirtz ayak dışı olmadı. Hemen Kyle Walker'ı koyalım. Unuttuk abi seni. Derken rakibimiz gitti. Rakibimiz gitti. Ve bu sene ilk defa draftta 4 maçın 4'ünde kazanıyoruz. Bakalım ödüllerimiz ne? Ne ödülü gelecek? Vallahi geçen bölümde finalde kaybetmiştik. Şimdi kazandık. Bakalım ödüllerimize ne gelecek? Evet, ödülümüzü alalım hocam. Ne vereceksiniz? Premium altın, altın, altın. Ya hocam daha iyi paketiniz yok muydu ya? Evet, 4'te 4 yaptık. Ödüllerimizi açıyoruz şimdi. Bakalım kim gelecek? Walkout mu değil. Geçelim abi. Hemen sıradaki paketimizi açalım. Bir böyle bir walkout bir şey var ya. Enteresan bir şey ver de bir şoka girelim burada. Icardi, Mauro Icardi. Evet, son <laughs> altın paketlerimiz. Teşekkür ederim hocam. Vallahi teşekkürler. Evet, son paketten de iyi bir şey çıkmadı. Bu haftaki draftımız gayet iyi geçti. 4 maçı da kazandık. Videonun sonuna geldik. Like atmayı, YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepiniz bir dahaki videoya kadar Allah'a emanetsiniz.